Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in. Burası çıktı ya. Allah Allah. Burayı okuyalım bu hafta. Şu ışıkları yakıver ya. Göremiyoruz kimseyi. Burayı değil oradan. Erdoğan. Uğraştırıyorsun, hakkını helal et. Ana Ali'nin radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki Tefaddal ala ma şi'te fe inne emiruhu. Tefaddal ala men şi'te, yani ahsin ileyhi ve en'im aleyh. Dilediğin kimseye iyilik yap, nimet ver. Tamam mı? İyi geçin, gönlünü al. Yarınki gece mesela hediyeleşme gecesi. Eşinize alın, ananıza, babanıza. İnşallah siz alın da onlar da size alsınlar. Öyle bir şey oldu biliyor musun? Hep biz alacağız. Ya tamam biz yine alalım. Almasak da, almasalar da alalım da. Biliyorsunuz geçen gün zinakarlar günü, işte sevgililer günü falan diye bir şey attılar. Saçmalık yani ortaya yani. Papazın çıkarttığı bir şey. Müslüman her günü sevgilisi. Müslümanın her gün analar günü. Müslümanın her gün babalar günü. Öyle mi? Yok, o günü bir özelleştirelim. Ya her günü özel. Hangi birini özel yapmayacağım? Neyse. Diyor şimdi erkekler alacak. Hiç kadınlar bir şey almayacak. Niye? Bir tek sevgili onlar. Öyle mi? Bak mesela bizim mübarek günlerimiz de sevgili günüdür. Birbirinize hediye alın, gönlünü alın. Efendim fakire fukaraya. Biz hatta sadece ona da değil. Fakire fukaranın bile gönlünü alıp hediye almakla biz emrolunmuşuz. Öyle mi? Hatta ve yut'imûne t'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Onlar sevdiklerini sevdiklerine de yedirirler, sevdiklerinden. Miskine de, fakire de yedirirler. Hatta ve hatta esirlere bile yedirirler. Elinde esir adamsının. Ona bile sevdiğinden yediriyorsun. Bak, bize öğretilen ahlak bu. Efendim, ya merak etme, kötülükten adama zarar ziyan gelir de iyilikten hiçbir şey gelmez. Hiçbir zarar ziyan gelmez. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu ki işte dilediğin kimseye iyilikte bulun, ona güzellikte bulun, fe ente emiruhu. O zaman ne olur biliyor musun? Sen onun emiri olursun. Ama şimdi sen yaptın da adam anlamadı ya. Olsun.
Hani bir laf var biliyor musunuz mu? İyilik yap denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Yaratan biliyor ya. Kul kullu ya'melu ala şakileti. Herkes karakterine, mizacına göre hareket eder. Şimdi diyorlar ki ya bu kadar güvendik, ettik, insanlara iyilik yaptık da karşılığında ne bulduk? Oluyor değil mi bu? Bir avukat öyle demiş. yirmi beş yıldır avukatım demiş. Bütün gördüğüm davalar birbirine güvenen insanlar arasındaydı demiş. O yüzden kimseye iyilik yapmayacaksın diyorlar. Yanlış. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki El müminu khirun kerim vel faciru hibbun leim. Mümin aldanandır. Aldatırlar mümini yani. Aldanabilir. Ama keremli insandır. Facir ise aldatan hain adamdır. Böyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Vallahi şimdi ya aldatacaksın ya aldanacaksın. Hocam ne aldatan olayım ne aldanan olayım dersen yanlış konuşuyorsun. Dünya imtihan dünyası. Mevla Teala Hazretleri bize buyuruyor ki ve cealnâ ba'dakum li ba'din fitne. Biz sizi birbirinizle imtihan edeceğiz buyuruyor. Yani bunlar olacak yani hayatımızda. Etesbirun, bakalım sabredecek misiniz buyuruyor. Yani hocam ne aldanan olayım ne aldatan olayım. Aslında bu yani mümkün değil. İmtihan dünyasındayız. Birbirimizle imtihan olacağız. O olmazsa öbürü, o olmazsa öbürü, illa bir şey gelecek başımıza. Öyleyse aldanmayı mı seçeceğiz, aldatmayı mı seçeceğiz? Vallahi şu hadisi şerifte Resulullah Efendimizin buyurmuş olduğuna binaen söylüyorum. Efendim, bin kere aldatan hain olmaktansa, bir kere aldatan hain olmaktansa, bin kere aldanan keremli Müslüman olmayı tercih ederiz. Herhalde siz de öylesinizdir. Yine de Allah beterinden, kötüsünden muhafaza eylesin. Efendim, sen yine de iyilik yap. Kime iyilik yaparsan buyuruyor, sen onun emirisin. Yani ona emir verensin. Ama adam iyilikten anlamıyorsa, çok canım öyle, İyilik de yapsan kötü geliyor adama. Ne yapacaksın? Demişler ki, iyiliğe iyilik her kişinin işi. Onu her kişi yapabilir. İyiliğe iyilik. Bu kolay. Ne de olsa adam sana iyilik yaptı.
Kötülüğe iyilik er kişinin işi demişler. Adam sana kötülük yaptığı halde ona iyilik yapman er kişi işi demişler. Ama iyiliğe kötülük de şer kişi işi demişler ya. Adam sana iyilik yapıyor desen hala kötülük yapıyorsun. Şer kişisin ya. Neyse ne yapalım yani? Yine de iyilik yapacağız. Allah hayırda daim eylesin ya. Abi bak şimdi bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi zıttıyla düşünelim. Bir hayır var, bir şer var. Ortası yok. Cennetle cehennem arasında ortada bir yer var mı? Yok. Olmadığı gibi hayırla şerrin de ortası yok. Hocam ben ne şerli olurum ne hayırlı olurum. Öyle bir şey yok işte. Tamam mı? Öyle bir şey yok. Ve devamında buyurdu ki ves'el men şi'te fe ente esiruhu. Allah Allah. Kelamın güzelliğine bak ya. Kimden ne istersen iste ama bil ki dile, istediğin kişinin esirisin. Adam sana bir şey verdiği zaman esiri oluyorsun. O yüzden biz hep ne diyoruz? Bak, aha önümüzde Ramazan var. Fitre vereceksin, zekat vereceksin. Çok büyük bir nezaket içerisinde vermek lazım. Bak bir duygu var insanın içerisinde. O kendini mahcup hissediyor. Fitre zekat bile olsa biliyor musun? Size bir şey söyleyeyim. Kendimden bir misal vereyim ya. Şimdi medrese var. Hayırla dönen bir yer bizim. Bir tane yurt dışından bir teyze. Hocam video at, atıyorsun videoyu. E tamam ben göreyim, millete de göstereyim, vicdanı rahat etsin, tamam. E sen medreseyi gördün. Defaatle böyle kaç kere video gönderilmiştir. Artık medresenin varlığı sabit. E tamam da oradakilere de gösterelim. İyi yazın oraya, arkasına müzik ekle bilmem. Ya buna gerek var mı abi ya? Bak samimi söylüyorum. Hadi videoyu da gönderdin, yaptın yani, o da o artık bir yerden sonra adama şey geliyor yani, basit geliyor. Aa sofra niye öyle? Sofra niye böyle? Niye biraz daha şöyle yemek yok? Niye o yok? Abi sen şimdi bir hayır yapacaksın diye karşı tarafa diyelim ki şöyle fitreni, zekatını, sadakanı verdin. Bunu şöyle harca. Niye böyle harcadın? Niye şöyle harcadın? Niye şöyle harcadın deme hakkına sahip değilsin ki. Öyle değil mi? Adam gitti şimdi pirinç pilavı aldı. Pirinç aldı. Yok. Niye bulgur almadın? Pirinç böyle. Bulgur şişirmiyor. Deme hakkına sahip misin? Değilsin. Ya bu kadar böyle hayır olur mu ya?
O yüzden var ya bu hayır meselesi bence bence değil, olması gereken bu nezaket içerisinde verilmesi lazım. Sen hayır yaptığın adamı esir almadın ki ya. Şu var. Neticede karşı taraf kendisini esir hissediyor. O yüzden nezaket içerisinde verilmesi lazım. Bak Hazreti Ali radıyallahu anh ne buyurdu? Tefaddal ala men şi'te fe ente emiruhu ves'el men şi'te fe inne fe ente esiruhu. Dilediğin kişiye iyilik yap, sen onun emiri olursun. Bu insanın psikolojisi, doğası, duygusu gereği böyledir. Ama dilediğinden işte iyilik bekle, bir şey iste, ya borç ver de, harç ver de, ya ona göre seçin diyor. Sen onun esirisin diyor. İstediğin kimsenin esirisin. Allah namerdin esiri eylemesin. Heh. Mevla Teala Hazretleri sevdikleri insanlarla karşılaştırsın bizi. Nerede böyle ince düşünceli insan? Efendim, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu mesele hakkında buyurdu ki ve men ahabbe şey'en, kim bir şeyi sever ise fehuve esirun leh. O onun esiridir. Sevdiği şeyin esiridir insan. Mecnun'u görüyorlarmış böyle. Kalkıyor, oturuyor. Konuşuyor şimdi, burada bir ortam var. Mecnun kalkıp oturuyor, kalkıp oturuyor. Dikkatinizi çekmez mi? Dediler otur oturduğun yerde ne oluyor sana ya? Bir rahat dur. Dedi böyle Leyla'nın köpeği geçip duruyor oradan. Bir o yana bir bu yana. Ya Leyla'nın köpeği yani. Ama işte insan sevgisine göre esir oluyor ya. Ya Rahman Rahim, şu mübarek cuma gününde, cuma saatinde. Zat-ı Pak-ı Subhaniye'ne kara sevdalı eyle bize. Sevgili Resulullah Efendimiz'e kara sevdalı eyle. Esir olacaksak onlara esir olalım. Değil mi? Adam şimdi kadına esir olmuş. Veya kadın adama esir olmuş. Hele bir de gayrimeşruysa, oh, saçmalıkların bini bin para. Günahın bini bin para. Bir de açıyor şarkılarla falan, dertleniyor falan. Hepsi günah. Düşündüğü bile günah. Yok seninle şöyle olsaydık, el ele olsaydık, öpüşseydik, koklaşsaydık. Hep günah. Ve devamında buyurdu ki, bak Hazreti Ali bu mevzuda buyurdu ki, hani sen sevdiğinin esirisin ya. Hazreti Ali buyurdu ki, ene abdü men allemeni harfen. Ben bana bir harf öğretenin kölesi olurum, kölesiyim. Fe in şa'e ba'ani ve in şa'e a'tekani. Dilerse artık beni satar, dilerse beni azat eder, bağışlar. Bir harf öğretenin. Eskiden ilmin bu kadar önemi vardı. Şimdi yok pek.
Yani ahir zamanda hepimiz şey olduk, düştük kalitemiz. E, hocanın ilmi düştü, hocanın ameli düştü, ihlas düştü. E, işte o kadar da dinleyeni oluyor. Zor bir zamandayız. Ne ilmin bir değeri kaldı, ne hocanın kaldı, ne amelin değeri kaldı. Böyle bir duruma geldik. Tabi biraz da cemaat biraz kalabalıklaşsın, size duyuruda bulunacağım. Böyle bir duruma geldik diye şimdi yarın akşamı pas mı geçeceğiz? Hocam biz zaten bozulmuşuz. Sen bizi boş ver, sayma bizi. Biz yatalım yarın akşam evde mi diyeceğiz? Yarın Berat gecesi. Değil mi? Millet vallahi bak bu nefis yolunu buluyor ha. Cuma günü gelir. Bir mesaj paylaşır. Eskiden sade kuru mesajdı. Şimdi WhatsApp'lardan mesajlar paylaşılıyor. Uçan kuşlar falan böyle. Kur'anlar açılıyor. Cumanız mübarek olsun. O kazandığın sevapları ha. Mesaj paylaştın ya. Ondan sonra mübarek gecelerde ne yapalım? Ya biz boş durur muyuz? Ne yapacağız peki? Yuşa Aleyhisselam'ın orada gözlemeciler var. Türbede gideriz bir Fatiha okuruz. Boğaz'a karşıda böyle bir gözleme çay. Ah! Ya da gideriz Eyüp Sultan Hazretleri'nin orada bir salep içeriz abi. Orada bir çay. Geceyi ihya ettik ya. Bana bak, bu kadar Allah'ın günü var. Hiç aklına gelmiyor da bir tek o gün mü geliyor şimdi senin? Adama bunu sormak lazım. Bu kadar günler niye gitmedin bir ziyarete? Oraya da gidecek gözleme düşünüyor yani. Ha şimdi mesela yarın yüz rekat namaz var ya. Duruyor, duruyor, duruyor. Hiç kaza namazı aklına gelmiyor ha. Yüz rekat namaz var deyince ben kaza namazı kılayım hocam. Niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Hoca çünkü bir şey diyemeyecek buna. Hocanın ağzını fermuarlıyor. Çünkü farzın kazası farz ya. Bu nafile namaz. Ya kardeşim tamam sen hep farz namazı böyle gayretli ol da bir tek o geceyi mi buldun ya? Yapmayacak ya o faziletli ameli. Bak ben öyle adam biliyorum. Geçen sene Berat gecesinde buraya geldi. Namaz niyaz yok ama adamda. O geceyle yüz rekat namazı burada kılınca adam beş vakit namaza başladı. Şeye döndü iş biliyor musun? Bir baktı ki oho nafilelerin ardı arkası yok lan, hiç olmazsa farzı kılalım mı dedi galiba herhalde. Adam şeye gitmiş ya, hiç gitmemişmiş. Ya demiş artık gidelim de. Bizim biraderin çalıştığı yerde bir tane adam var. altmış küsür yaşına gelmiş, daha hayatında oruç yok adamın.
En son çıkacağı emekliliğini, dilekçesini verdiği sene oruç tutarken görmüşler Ramazan'da. Abi ne oldu sana, hayırdır? Torun oldu demiş. Artık torun oldu demiş yani. Keşke torunun daha önceden olsaymış ya. Dede olunca başlıyor ibadet. Sormayacaklar mı? Baba olduğun zamanı sormayacaklar mı? Genç olduğun buluğ çağın vesaire sormayacaklar mı? Şimdi bir şey anlatacaktım, unuttum ha.
Adam camiye gidiyor.
He he he. Ah, aynı bu adam gibi bir adam işte yani. Aynı bu adam gibi birisi. Ya demiş artık gidelim ya demiş. Hiç hayatımızda cami yok. Elhamdülillah Müslümanız diyoruz da. Ama hiçbir şeyden haberi yok. Oğluna demiş ki gidiyoruz oğlum demiş. Artık bu gaflet yeter. Kıralım zincirleri demiş ya. Mübarek Ramazan demiş ya. Ramazan'a girdik. Hayatında ilk defa teraviye gidecek. Gitti bu şimdi teraviye. Allah Allah. Hayatında ilk defa teravih kılacak ya. Dört rekat sünnet. Dört rekat farz. İki rekat son sünneti kıldılar. Allahümme salli ala Muhammed. Salati teraviye niyet. Allahu Ekber. İki. Allahu Ekber. İki. Allahu Ekber. Ulan demiş bu hoca benim yeni geldiğimi anladı ya. Bana inadına yapıyor demiş. Yavrum demiş şu cübbeyi, şu ceketi al demiş sen eve git. İş inada bindi demiş, biliyor musun? Yazık. Vallahi yazık. Mevla Teala Hazretleri böyle bir baba olmaktan, böyle bir dede olmaktan, böyle bir kul, böyle bir ümmet olmaktan cümlemizi halas eylesin. Bak, insan ne kadar temenni ediyor. Bilmiyorum siz temenni ediyorsunuz mu? Ya benim babam bir alim olsaydı şöyle. Evde kitap var. Bizi okutsaydı, karşılıklı okus, tefsir okusaydık, hadis okusaydık. Ne kadar temenni edilen bir şey. Bilmiyorum. İnsanın temenni edebileceği bir şey. Biz o zamanlar izara geçmiştik. Hocam demişti ki, Ahmet dedi senin sülalende hiç izar okuyan var mı dedi. Yok hocam dedim ya. İlk. O an bir öyle bir kendimi şey hissettim yani. Ayrıcalıklı Allah'ın bana yapmış olduğu ihsanına, iyiliğine bak ya. Sülalede kimsede yok o. Tanımıyorum dedelerimde falan hiç tanımıyorum. Ne büyük bir iyilik değil mi ya? Allah'ın ne büyük bir lütfu değil mi? Vallahi var ya bak. Yarınki gece de Allah'ın büyük bir lütfu. Yarınki kılacağımız namaz da Allah'ın bir lütfu. Yarınki şu mescitteki ilim meclisi de bir Allah'ın lütfu. Ben biliyorum ya hocanın ne anlatacağını. Biliyorum. Ne anlatacak? O gecenin faziletinden anlatacak vesaire vesaire. Sonra yüz rekat namaz diyecek. Gelmeme gerek yok. Böyle yapacak şimdi nefis.
Ne olursa olsun senin ilim meclisinde durman, hiçbir şey yapmasak, şurada mescitte bile dursak, neveytül itikaf desek, Ya Rabbi biz itikafa niyet ettik desek, ağzımızı da bantlasak, burada böyle otursak. Yemin ederim bunun sevabı var. Niye? Allah'ın mescidinde oturuyorsun ya. E şimdi bir ayet bir hadis okuyacağız herhalde ya. E bir namaz kılacağız. Cemaatle namaz kılacağız. Az bir şey mi? Hele ki bir de mübarek değil mi? Gece tam da cumartesiye denk geldi. Kimsenin bahanesi yok. Adam şimdi kendi kendine bahane çıkarır. Oğlum bu hafta çalışalım bak. Bak çalışmıyoruz, çalışmıyoruz. Tamam mı? Bu hafta bir çalışalım der. Ve devamında buyurdu ki وَاسْتَغْنِ عَمَّنْ شِئْتَ فَاِنَّكَ نَظِيرُهُ. Allah Allah. وَاسْتَغْنِ عَمَّنْ شِئْتَ. Dilediğin şeyden müstahni ol. Yani iktefi bimâ indeke miner rizki. Rızıktan dilediğin kadarıyla yetin. Ve la teftekir fil mal li şahsin ganiyyin kesirel mal. Malı çok olan kişilerden böyle bir beklenti içerisinde olma. Allah'ın sana vermiş olduğu rızkına razı ol. Fe inneke naziruhu. O zaman sırte ganiyen mislehu. Sen de onun gibi zengin olursun. Nice adamlar var. Bak şimdi aklıma geldi adam. Adam da para gani. Para gani ama dilediğini yiyemiyor. Böbrekleri gitmiş adamın. Tamam mı? Böbrekler iptal. Şöyle yaz günü geldiği zaman senin yediğin gibi kavun yiyemiyor, karpuz yiyemiyor. Anında diyalize gitmesi lazım. Bu adamın durumu mu iyi, seninki mi iyi? Benimki mi iyi? Vallahi benimki daha iyi. Elhamdülillah. Niye? İstediğin an istediğini hiç düşünmeden yiyebiliyorsun. Zira böbreklerin takır takır çalışıyor. Ya neyine itibar edeceksin yani? Allah bir nimet vermişse kim bilir neleri almıştır ya elinden. Mevla Teala Hazretleri bir nimetler veriyor. Ama bazı nimetleri alıyor. Bizim nimet anlayışımız tamamen duygusal. Tamamen bundan ibaret. Bu nimet. Vallahi var ya, başını yastığa rahat rahat koyman büyük bir nimet. Evinde huzurlu geçinmen büyük bir nimet. Sağlığın, sıhhatin büyük bir nimet. Bütün nimetlerin fevkinde en büyük nimet iman. Allah kimilerine nice nimetler vermiş ama iman nimetini almış.
O nimet erbabını da bu nimet erbabına köle yapmış. Ne gibi biliyor musunuz? Bak dün akşam burada okuduk. Musa aleyhisselam nerede büyüdü? Nerede büyüdü? Sarayında. Değil mi? Firavun'un sarayında. Firavun'da para pul, duygusal gani. İmkanlar gani. Ama Allah ne yaptı? Musa aleyhisselamı getirdi, getirdi, getirdi. Sandukasını onun önüne, sen bu çocuğa bakacaksın buyurdu yani. Tabiri caizse lisanı haliyle. Baktı baktı büyüttü. Musa aleyhisselam nimet içerisinde dolaşıyordu ya. Firavun'un evlatlığı diyorlardı. Yemin ediyorum şu hadisede çok büyük bir ibret var ha. Nasıl büyük bir ibret var? Yani Allah dilerse Allah dilerse düşmanını senin elinde büyütür. Ne gibi? Bir sene oldu mu ya? O bir tane çocuk anasının kafasını kesti. Bütün haberlerde falan manşet oldu. Öyle bir zaman. Kendi ecelini kendi elinle büyütüyorum bak. Ne büyük bir imtihan ya. Ve devamında buyurdu. He, başka yere geçti. Bizim müezzin nerede? Sen oku bari ya şu mübarek yanık sesinde. Ha burada gerçi Ömer de varmış. Mahmut Hoca da varmış. Arkadaşlar şimdi bir şey de söyleyeyim bak. Okumayın, ezan da okunuyor zaten. Biraz da saat geçe geldi. Ondan sonra diyorsunuz. İş saatleri arasında kurmaca yapıyorsunuz da bir ayar yapıyorsunuz. Uzatmak istemiyorum. Yarın burada inşallah oruç tutacak olanlar iftar yapabilirler. Burada iftar yemeğimiz olacak. Ya ben oruç tutmuyorum, bana yemek yok mu dersen sana da var. Bizdensin ya. Buyur gel. Herkese kapı açık. Hatta özellikle davet ediyorum. Yarın oruç tutsan da tutmasan da akşam yemeğini buraya bekliyorum. Tamam mı? Çay, çorba, gırla. Ondan sonra yatsı namazını kılarız. İnşallah ölmez de sağ kalırsak. Oldu ya belki de geçen sene Miraç gece şeyde Berat gecesinde bir dahaki Berat gecesinin son dakikalarından kala ölecek diye mührümüz basıldı. Değil mi? Fiha yufraku kullu emrin hakim. Mevla öyle buyuruyor. O gecede bütün böyle hikmetli işler birbirinden ayrılıyor. Bizim arabanın ömrü mesela geçen Berat gecesinde yazılmış. Bizim arabanın ömrü. Bir dahaki Berat gecesine çıkmayacak. Yanacak Habibler'de diye. Demek ki ondan rızkımız kesilmiş yani bizim arabadan. Araba kül.
Duydunuz mu? Haberlere çıktı bizim araba. Yandı bizim araba böyle kendi kendine. Söndüreyim diyene kadar kül oldu. Allah'tan içinde kimse kalmadı elhamdülillah. Demek ki bak mesela geçen Berat gecesinde yazılmış. Bu arabanın rızkı buraya kadar rızıktır. Arabada bir rızık ya. Mal ya. O da bir rızık. Bunun rızkı buraya kadarmış diye yazılmış. Orada kaldı. Şimdi belki de eğer bizim de yazıldıysa yarın geceye çıkmayız. Ama yazılmadıysa yarın yatsı namazını burada inşallah cemaatle kılacağız. Sohbetimizi yapıp yüz rekat namazımıza sabaha kadar bu mescit açık. Hocam ben pazar günü oruçlu olacağım. Yani olmanızı tavsiye ederim. Berat günü. Berat günü hangi gün oluyor? Hangi gün? Abi bak. Şunu bir kere kafamıza koyalım, tamam mı? İslam'da gece önce gelir. Bak şimdi yarın akşam gecesi, gündüzü ise gündüzü olmuş oluyor. Yani Berat gecesinin gündüzü olmuş oluyor. Gündüz sonradan geliyor. Mesela diyorlar ya, Berat günü oruçlu olmak. Günü dediğin zaman o zaman pazar oluyor. Yani yarın akşam olmuyor. Yarın oruç tutalım değil. Günü denmişse pazar günü olmuş oluyor. Tabii ben bunu anlattım. Belki yine de anlamayanlar olmuştur. Yine aynı sorun oluyor çünkü mesela. Diyorlar ki hocam bugün oruçlu olacağız, bugün oruçlu olacağız. Bak günü demişse ertesi ge- geceden sonraki zaman olmuş oluyor. Burada inşallah çayımız var. Sabaha kadar. Çorbamız var. Sabaha kadar. Yatacak yerimiz. Aa bak mescit yüz elli metrekare, istediğin yerinde yat. Evde olursan bir gaflet çöker adama. Yapamaz. Şeytan uğraşır. Hadi bakayım bu mübarek gecede yat aşağı olur. Halbuki o gecede bütün eceller, rızıklar vesaire takdir edildiği bir gece, biliyor musun? Yarın gece. O yüzden e, ertesi gün de pazar. Mescit sabaha kadar açık. Siz şimdiden arkadaş ortamında falan şunun planını yapın arkadaşlar. Bu sene inşallah Hicret Mescidinde bu salatul hayrı kılacağız. Hadi ben oradayım, siz de gelin diye birbirinizi teşvik edin. Yerimiz geniş. İnşallah hep böylece bu kadar dolu olur yani. Bu kadar insanla namaz kılarız. Geçen senelerde kaç kişiyle namaz kılıyorduk burada? Salatul hayrı elli, altmış. Ne kadar güzel bir sayı. Ve bu sene biraz daha fazla bir katılım bekliyoruz. Neden? Çünkü pazar gününe denk geliyor. Kimsenin bir bahanesi yok. Nefsiniz de sizi kandırmazsa, bir bahane üretmezse inşallah bu kalabalığı buluruz. Allah'ım kanmaktan muhafaza eylesin. Bir hakkın geçirebilmeyi, o geceyi bir hakkın ihya edebilmeyi Rabbim nasibi müyesser eylesin. İyiler nasıl ihya ediyorsa bizimkini de onların arasına dahil eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.